Şimdi peki ben nasıl mobil uygulama geliştiricisi oldum? Mobil uygulama geliştirmeye yaklaşık iki buçuk yıl önce başladım. üç yıla yakın oluyor. üç yıla doğru gidiyor. İlk olarak şöyle başladım. Bir Java dersi almaya başladım. Normal YouTube'dan bir tane Java kursu açtım. Java dersleri dinlemeye başladım. İlk başta kendi dilinizde olsa iyi olur Türkçe olması. Eğer hiç yazılım bilmiyorsanız Türkçe bir dilde olması önemli yani. Sizi daha kolay anlamanızı sağlıyor. Ama eğer İngilizceniz iyiyse İngilizce başlasanız daha güzel olur. Terimleri hiç yazılım bilmiyorsanız sıfırdan başlayacak biri için ilk başta bir Java kursu. Bu herhangi bir kurs olabilir. Bir eğitim seti alıp bitirip Java ile alakalı genel literatüre hakim olmak. Daha sonra e, buradan hemen açayım size bu şeyi. Stanford Üniversitesi'nin e, Java'yı anlattığı bir eğitim seti var. Bir kaynak olarak bu kullanılabilir. Bu üniversitenin bir dönemlik Java derslerini anlattığı kısım YouTube'da var. Bunu koymuşlar. Bu dersleri oturdum dinledim. Ee, burada kodlama üzerine değil, Java'nın çalışma mantığı üzerine detaylı bir açıklama var. İngilizce bu dinlenilebilir. İlk başladığımız zaman Java'yı iyice öğrenmemiz gerekiyor. Daha sonra Java ile alakalı yine bir İngilizce kitap aldım. Mesela bu bir kitap, başka bir kitap da olabilir. İlla bunu almak zorunda değilsiniz. Ben buna benzer bir kitapla çalıştığım için bunu örnek gösteriyorum size. Herhangi bir kitap olabilir. Böyle bir kitabı aldım. Baştan sona bir dili öğrenmek için, bir programlama dilini öğrenmek için videolara kadar kitap da çok önemli. Yani bir kitap üzerinden bir eğitim almak ciddi değiştiriyor. Yani videoları izledikten sonra kitapla çalışınca aradaki farkı görüyorsunuz. Kitap daha güzel dizayn edilmiş, daha detaylı, bütün inceliklerine kadar her şeyle hakim olabiliyorsunuz bir programlama diline. Bu şekilde Java'ya çalışmış oldum. Daha sonra da veri yapıları ve algoritmalar denilen bir ders var. Bilgisayar mühendisliği okuyanlar bunu bilir ama mesela bununla alakalı da gene M I T Üniversitesi'nin de verilen bu ders var.
The following content is provided under a Creative Commons license.
Bu dersi YouTube'dan takip etmiştim. Çok detaylı bir şekilde veri yapıları ve algoritma dersini burada anlatıyor. Buna çalışabilirsiniz. Bunları izlemiştim ben aynı şekilde. Ve yine aynı şekilde veri yapılarıyla alakalı da bir kitap alıp Türkçe bir kitap aldım. En önemli etken şuydu bu kitabı almamda. Birçok veri yapılarıyla alakalı konuyu C diliyle anlatıyorlar. Hiç kimse Java diliyle anlatmıyor. Java diliyle anlatmayınca veri yapılarının mantığını anlıyorsunuz fakat kodlamalarını anlayamıyorsunuz. Bunun için ben böyle bir kitap bulmuştum. Hem C ve hem Java ile örnekler vererek veri yapılarını anlatıyordu. Kodlamalarını da bu kitap üzerinden çalıştım. Böylece Android'e geçmeden önce, Android uygulamasına geçmeden önce Java ve veri yapıları dersini ile alakalı konuları öğrenmiş oldum. Yani şu süreç benim için yaklaşık altı ay sürdü.
Onu söyleyeyim. Bu kimisi için bu alanda background'u varsa üç ay sürebilir. Hiçbir background'u yoksa bir yıl sürebilir. altı ayla bir yıl arasında bunun sürmesinde bir sıkıntı yok. Çünkü e, nasıl bir dil öğrenirken şu anda bir, e, yeni bir dil öğrendiğimiz zaman altı ayla bir yıl arasında bir eğitim süreci gerekiyor. Burada da bir yazılım dili öğreniyorsunuz ve bunun algoritmalarını öğreniyorsunuz. Bunun için de altı ayla bir yıl arasında sürmesinde bir mahsur yok. Daha sonra da bunları öğrendikten sonra da Android uygulama geliştirmeye başladım. Yaklaşık altı ayda Android uygulama geliştirdim. Bir yıl içerisinde, bir yıl sonra Android uygulama alanında işte iş aramaya başladım ondan sonra. Tabii hemen iş bulamıyorsunuz. Bir on beş üç ay falan gene bir yandan hem uygulama geliştiriyorum hem iş arıyorum. Bu arada bir eğitim şirketiyle anlaştım. Online kurslar veren bir eğitim şirketi bir buçuk yıla yaklaştıktan sonra ilk işimde çalışmaya başladım. Yaklaşık bir yılda da orada çalışıyordum. Şu ana kadar da çalışmaya devam ettim. Ee, bir yıldır da Android eğitimleriyle hazırlıyordum. Şimdi şu an bu alanda şimdi Android ile alakalı hem Türkçe hem İngilizce sıfırdan ileri seviyeye kadar yayınlanmış dört tane kursum var Udemy'de benim. Ee, yani şunu demek istiyorum. Ben yaklaşık bir yıl boyunca hem bir gelir elde ettim hem de bu kursla birlikte Android ile alakalı bütün detayları öğrenmiş oldum. Kendimi de bir yandan geliştirmiş oluyorum yani bu kursları vererek. Siz de bu süreci, yani iki buçuk yıllık süreci bu şekilde geçirmiş oldum ben yani. Siz de bunun gibi başka yollarla geçirebilirsiniz. Ha ben mesela bu bir yılı kurs yerine Android uygulamaları geliştirerek geçirseydim çok daha iyi olurdu benim için. Yazılım sektöründe çok daha iyi bir seviyeye gelebilirdim. E, ama ne oldu? Kurs alanında, e, eğitim alanında uzmanlaşmış oldum. Ama siz isterseniz bunu, bu süreci, yani bir yıl, en az bir, bir yıllık bir süreç bu alanda çalışma gerektiriyor. Onu söyleyeyim. Ben bir Android developer olarak iş arıyorum der, demek için. Ha, şu altı aylık süreci siz bir eğitim bir aldıysanız bu alanda, bilgisayar mühendisi şu bu, o zaman direkt Android uygulamaya geçip e, altı ay içerisinde bu alanı hazırlayıp minimum başlayabilirsiniz. E, veya bunu aynı şekilde alıp iOS'a da uyarlayabilirsiniz. iOS için o zaman ne bilmeniz lazım? Gene veri yapıları bilmeniz lazım. Java yerine bu sefer Swift öğrenmeniz lazım ve e, ondan sonra da iOS geliştirmeye başlamanız lazım aynı şekilde. Bu da nasıl mobil uygulama geliştiricisi olacağının sorusu diyorum ve teşekkür ediyorum hepinize.